Hepinize merhaba kısa sizlerle büyük bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün Roblox'ta YouTube Life'a devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ben bayağı kastım gördüğünüz gibi.
Ama ben daha çok kastım.
Yani Ümit sıfırdan başladı. on milyon yaptı. Bir sürü plaketi var.
Özgün'ü geçtim yani.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben oyuna şöyle geçeyim mi?
Arkadaşlar bende nasıl bir kasa var?
Bak Ümit, bende Cop Lobs var.
Benim bir kasaya mı sen bir bak.
Evet yahu ho. Arkadaşlar video
Abi bende ne varmış? Bak abi bende ne var? Sanki da burada.
tamam. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Bayılır bayılır. Bu arada bana bayılır.
Ümit bu videoya kaç like?
İki yüz like.
iki yüz like ne? üç like.
On yak.
Hadi. Çok kötü oldu.
Hadi ya.
Oo, altmış beş.
An.
Hadi. seksen arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane yaptım.
Ya.
Ümit ne yani? Ne yası?
Oo.
Hangi yönü yası?
Ah yüz bir tane.
Nerede daha kesebiliyor mu?
Abi bir iki hepsini yeşil yaptım.
Kes bakalım o zaman. Yok yok Belko'nun Belko'su.
Evet hepsini yeşil yaptım.
Evet yayınlanamadı. Zaman aşımına uğradı arkadaşlar.
Benim karakterim neden açıyor? Abi karakterim aç. Karakterim aç.
Senat olursun. Dursun'a tekrardan gidelim. Arkadaşlar bu arada şu Lewis Time ne diye soruyorsanız canlı yayın o da. Oyunu. Gerçekte canlı yayın yapmıyoruz. Kanala genelde video shorts falan yani kısa video atıyoruz.
Ben de tek oyun kalmış. Bak bütün oyunları neredeyse açmışsın.
Bakayım.
Bombodu bombu samsak değil.
Ne kalmış?
Samsak dedi.
Full plate diyen. En iyisi mi? Ne atıyorum?
Samsak dereceği şeyler gibi.
Oo seksen bir arkadaş. Ay, yetmiş iki. Bıdı bıdı bıdı.
Söz konusu.
Editleme elli beş video çekilsende oyun tepsem.
Oo yetmiş beş.
Üm Ümit video sahibi benim, sen benden çok konuşuyorsun.
Yüz.
Çok açım yemek ölüyorum.
Ölüyorum çok açım ben.
Sen neden ölüyorsun? Ben ama açlığım yok. Açlığım yok ne ya?
Benim de yok.
Yüzde otuz. Tüm paramla doyuracağım karnımı. Bir bak.
Ben kendime en pahalı yemeği aldım.
Kardeş bir salata daha göndersene ya.
Abi en pahalı yemeği yedim.
Oh.
Yom yom yom.
Limon Empire. Şöyle.
En alttaki
Kardeş sudan bir salata leis daha gönder. Oh. Göm bebek o.
Elma yiyelim. Bir de ben açığımı doyurdum.
Ümit, sana bir şey diyeceğim. Kanalın sahibi benim. Sen neden benden çok konuşuyorsun? Arkadaşlar bu arada bunu fark eden var mı?
İstemiyorum.
Her şey şöyle bir doğru böyle olsun. Bu arada ne kadar
Ve arkadaşlar hep bir görüşürüz bu savaş.
<laughs> Ümit de oyunda video çekiyor.
<laughs>
Videoda video.
Yeah.
Şimdi komik değil, çok kötüsün, çok komiksin, komik değil.
Bakalım. Ha çok az ya, dokuz ne ya?
Arkadaşlar şimdi YouTube'da eğer ki biri size komik komik değil falan derse onun yorumunu Ümit bir sessiz olsana.
Oo, baya güzel, seksen seksen seksen. Yüz, yüz.
Arkadaşlar eğer ki YouTube'da biz size kötü yorum yaptı ama o, o yorumu sevmeyin. O güzel yorum atana kadar deneyin. Bakın burada yapmışlar. Bize sildirtmeye çalışıyor ama ben sevmeyeceğim. Hemen video.
Ben sevmiyorum C
Tamam. Oh yeah. Yakaladım sosu. Hemen şunu ödüleyim. Yes. Oh yeah. Patata. Patata. Özgür intikamı. Oh yeah.
Bu telefon.
Oh kazandık. Videoya bakayım. Videonun içinde video mu oluyor arkadaşlar ya?
Evet ya.
Ah. Bu arada benim ben ilk videomu mouse'la çektim.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Özgün yanında bir de Musa yanında.
Oh doksan altı yaptım. Sonda çok fazla oluyor lan. Daha kes mi diyor lan? Daha kes mi diyorsun? Arkadaşlar daha kes yapıyor diyor falan. Hayırla basınca böyle al kes. Kes. Allah'ım. Arkadaşlar bu arada ha, normal videolarda mesela önceki videomda da şey neydi onun?
Ya Sinan ya. Abi şimdi sen.
Ümit onun ismi neydi? Ha, öncekinde bile şey oldu. Önceki videomda böyle oldu. Sonra ben hani bayağı
Abi bazen kat çıkıyor.
ben böyle oluyor arkadaşlar ikide bir. O zaman şey oluyor. Neydi onun ismi işte? Siz bulur musunuz?
Ben size çıkıp telefon alıyorum.
Hmm. Ümit neydi onun ismi?
Ne? Telefon.
He işte montaj. Montajı yapamamıştım.
Abi telefon alsana.
Ya alamıyorum. Abonem yetmiyor ki. Video çekiyorum o yüzden. Normalde de o ne kötü.
Ya bir tanesi bir tanesi demiş ki ben artık izlemeyeceğim.
Güzel iyiyiz. Dedi.
Benim o üst kattaki en üst seni üst katındaki beni sil demiş.
Ay.
Sil.
Hadi. O güzel.
Sil.
Yükle ve paylaş. What? Su yüklense de bir gitsem dışarıya. Kamera kamera he, yüklenirse Ümit dört bin aboneden sonra oluyor.
Telefon mu alacaksın? Biraz daha kasman gerekiyor.
Hadi dört bin aboneye geç. Geç, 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 geçti. Hadi yüklen bakalım. Arkadaşlar bu arada normalde beş altı abonemiz var. Keşke oyundaki gibi bu kadar hızlı ilerlesek diyecektim ve bu nasıl telefon ya? Bunda YouTube var mı? Ama olsun bin bin veriyor. Güzel kasılı telefonlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada ben kam iPhone kullanıyorlar.
Benim telefonuma da esas sen oyunumda telefon. iPhone Ümit.
Arkadaşlar bu arada ben normalde de gerçek kamera kullanmıyorum.
Ben üçü bir kasa.
Telefon yeni ödül kazandım. yüz K şeyini aldım. Bak yanda tebrikler G H C ve Z yüz K play.
Abi ben Abi ben üçü bir kasa var ya, dörtü bir kasa almaya gidiyordum.
Tamam. Git. Sen anca bebek yaparsın. Şunu nasıl uzaklaştırdık?
Abi sen de bir kasa alsın kendine.
Heh, pıtı. Alayım mı?
Al.
Tamam hadi alalım.
Ben kendime dörtü bir kasa.
Arkadaşlar aboneyi görüyorsunuz değil mi? yüz seksen K geliştirmeler. Ha, beni telefon. Tamam şimdi ben de hepsinde iki seviye vardı. Bir üçler bana yakışır. Su. Sen bir gelir misin? Heh. Kasamız hazır.
O bayağı güzel.
Sen de gel.
Abi bayağı güzel.
Tamam Ümit. Kamerayı oynatma. Gerçi kamera değil bu telefon ama. Lot the mouse. Al bakalım. Arkadaşlar her şeyin üçüncü seviyesini. Bu üçüncü seviye zengin oldu. Her şeyi de alıyorum üçüncü seviyeden. Ben suyu kapatamıyorum. Heh.
Ben dokuzuncu bir kasayı aldım.
Mikrofon ve kameram kaldı.
Ben dokuzuncu bir kasayı aldım.
Yok Beykosun, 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 Beykosun.
Üçü bir kasayı geçtim ve dördüncü bir kasa.
Ha, Rotate kamera. Tamam her şeyin üçüncü seviyesini aldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Burada telefon.
Burada da video çekiyorum. Gel senle video çekelim. Kapı kapı. Arkadaşlar şimdi burada video girişi yapacağım.
Şunu alalım.
Bu videoyu yaptım.
Şunu istiyorum.
Şimdi bu videoya video girişi yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi iki yüz K olacak. Robot etek diyor. Ne diyor? <laughs> Şimdi backpack. Çantamız. Ee, patch board.
Ya nereden alınıyor bu şeyi?
Ben arıyorum hepsini.
Gel isteğim ver. Burada varmış.
Abi ben neyi aldım?
İnsan. Neyleri?
Hams Sangerde burada.
Tamam.
Bundan on onunu aldım.
Tamam tamam. Koltuk laflar masaya giriyor. Ee, bek bek. Mobilya ödüller. Play buttons. Ve
Bana bayağı çok ondan gelmedi. Onlar hiç evime koymadım ya.
dur şöyle kameramın arkasına koyayım da. Heh. Video çekerken gözükür. Hep bize beraber.
Ben de onları koyacağım.
Sende çok var. Sende normalde üç tane var YouTube'da. Üçü de var ki Ümit oyunda.
Abi hadi ben de koyacağım.
Ha, Ümit kamerayı düşürdüm.
Allah.